Selamlar kıymetli prefabrikhane izleyenleri, sevenleri, sevmeyenleri, hepinizi hürmetle selamlıyorum. 200 metrekarelik enteresan, hepinizin böyle dikkatini çekeceğini düşündüğüm bir evin çekimine hoş geldiniz. Girişte hemen Emirhan Prefabrik'in bilgilerini paylaşıyorum. Çünkü A'dan Z'ye bu evi anahtar teslim şeklinde yapan firmanın iletişim bilgileridir. Gel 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 gel. Pazar günü kahvaltıyı yaptıysan gel otur. Hadi birlikte şimdi şu güzel evi incelemeye başlayalım. Ama ne ev? İçini gezeceğiz. Siz de göreceksiniz. Belki kanalı çok eskiden takip edenler varsa bir modele benzeteceğini düşünüyorum. Evin içerisi şu anda yaklaşık 2 dönümlük bir arsanın içerisinde yapılmış durumda. Hemen girişte işte çelik çitleri görüyorsunuz. Şöyle devam ediyor. Sürgülü kapı, yaya girişi, evin komple etrafı aydınlatma ve çelik çitlerle çevrili. Şöyle baktığınız zaman 2 dönümlük arsayı aklınızda kurabilirsiniz. Bugün ne inceliyoruz? Pazar kahvaltınızda çayınızın yanında ne izliyoruz? 200 metrekare, 3 oda 1 salonlu sıra dışı bir ev inceliyoruz. Şimdi fiyat bölümünü biliyorsunuz. Sözlü olarak da söylüyoruz. Açıklamada da veriyoruz. Açıklamada göreceğiniz fiyat standart bir evin fiyatıdır. Ne demek? Dışında mantolaması olmayan, mutfak dolapları lüks yapılmamış, zeminlerinde aşırı lükse kaçılmamış ve bazı malzemelerinde mesela burada bakın full her tarafta elektrikli otomatik panjurlar var. Bunların olmadığı eve standart ev deniyor. Değerli dostlar bak bak, opak beyaz, antrasit renkte tamamlanmış. Çatıda yine antrasit bir sandviç panel tercihi yapılmış. Şöyle evin etrafına doğru gezelim. Bir taraftan da evin özelliklerinden anlatmaya devam edelim. Şöyle hemen duvarı söyleyeyim size bir. Duvarda içeride 50 milimlik taş yünü kullanılıyor. Bu taş yününün haricinde dış tarafında da bakın, dışında da evin arkadaşlar mantolaması yapılıyor. Komple evin mantolaması dış tarafından kaplanıyor. Yani sadece duvar içindeki yalıtımla yetinilmiyor. Dış tarafında da mantolamasıyla tamamlanıyor. En dışında da şöyle duvarı bir daha göstereyim size. Bakın mineral sıva var. Bu da işte bu dıştaki mantolama darbe almasın, aynı zamanda sıvı itici özelliği olsun diye yapılmış bir şey. Bütün pencerelerde elektrikli otomatik böyle panjurlar var. Bu da antrasit renkte yapılmış. Sineklikleri de takılmış şekilde teslim ediliyor. Şimdi iç incelemesinde de göreceksiniz evin şöyle etrafını gösterdikten sonra malzemeler üst düzey kullanılmış ve özel tasarım yapılmış bir ev inceleyeceğiz. Emirhan Prefabrik'in evlerini biliyorsunuz genellikle malzemem özel olsun, tasarımım özel olsun, üst kalite, hani biraz daha fiyatı <laughs> yüksek malzemeler kullanılsın diyen müşteriler ağırlıklı olarak tercih eden bir firma. Şimdi evin dış tarafında dedik opak beyaz ve antrasit çizgiler var. Alt taraflarda bak led lambalarla da aydınlatmalar var. Su giderleri yine kaplamayla kapatılmış durumda. Yorumlarda çok yazdığınız bölüm. 3 oda 1 salon ama 200 metrekarelik bir ev incelemesi yapacağız. Bak şöyle arsanın içerisinde Şaşırtmalı yürüme yerleri var. Arka tarafta bostan bölümü olacak buralar. Şimdi devam ediyor peyzaj çalışmaları da. Ön taraf zaten gördünüz full çim kaplamalı. İletişim bilgilerini açıklama bölümünde de vereceğim. Şimdi evin şöyle etrafına bakarken sandviç panel kullanıldığının altını çiziyorum. Yani sandviç panel neden önemli? Hem yalıtım hem de aynı zamanda yani hem ısı yalıtımı hem de ses yalıtımı açısından sandviç panel diğerlerinden farklı. Artı bu evin çatısında sandviç panel haricinde bir de cam yünü var. Çift kat cam yünü çekilerek tavandan da soğuk ve sıcak almasının tamamen önüne geçilmiş durumda. Şöyle ön tarafına doğru geçelim. 200 metrekare dedik. Bak şöyle eve genişten baktığınız zaman da şöyle daha rahat göreceğiz. Hem sağ tarafında hem de sol tarafında şöyle iki tane 15 metrekarelik verandası var. Bunun alt tarafı yapılmış. Şimdi buradan bakınca şöyle zeminde ne var? Bu evin zemini farklı. Normal su basmanı değil. Bunun alt tarafında 80 santim yüksekliğinde elle örülmüş bildiğiniz taş duvar var. Yani böyle bakıyorduk ya duvarlarda, kenarlarda. Onun gibi örmüş işte taş duvarla yapılmış bir zemin var. Onun da üstünde 15-20 santim kadar bir şap var. 15 santimlik C30 beton var ama onun hani o şap dediğimiz o 15 santimlik bölümde de içerisinde hasır çelik var. Ne yapıyor bu hasır çelik? Betonu daha da mukavemetini arttırıyor. Hem stabilizesini hem de sağlamlığını arttırmış oluyor. Şöyle ön tarafına bakalım. Evet, ön taraftan baktığınız zaman yani şu camın tek parça yapılması gerçekten bir ihtişam vermiyor mu eve? Bu cam hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi iç incelemesini de göreceksiniz. Bak bu cam yani yarım ışık geçiriyor diyeyim. Yansıtmalı cam. Şu an olabildiğince aydınlık güneşli bir havada evin içerisi belli belirsiz görünüyor görünmüyor gibi. Normal bir havada evin içerisi tamamen görünmüyor. Aynı zamanda içeriği daha da serin tutuyor tabii. Bu çok büyük bir cam olduğu için içerinin de serinliği düşünülmek durumunda. Bu parça tek parça halinde geliyor bu cam. Silmesi için farklı metotlar var. Onu araştırabilirsiniz. Tek parça cam. Şimdi burada çıtalar falan olsa bu kadar lüks ve sıra dışı görünmeyebilirdi. Evin çatısını şimdi drone'dan da göreceksiniz. Evin çatısı yüksek yapıldı. İçeriden de baktığımız zaman yüksekliğini siz de fark edeceksiniz. 5 metre tavan yüksekliği var. Bu ne demek? Çok ferah bir ev demek. Yani normalde standardı bir daire yapılırken apartmanda filan 240 santimdir. Bu evin standardı 240 santimdir. Siz bunu 5 metre yaparsanız çok ferah bir <laughs> ev elde etmiş olursunuz. Renklerin geçişlerine bakın. İşçilik detaylarına bakın. Detaylıca şöyle inceleyin. Ön tarafta bak patlatma taş detaylarını da görüyorsunuz. Bu birçok evde kullanılıyor. Aslında şık da duran bir detay. İki tarafında şöyle bak 15 metrekarelik zeminde su giderleri falan da var. 15 metrekarelik veranda alanı da bulunuyor. İki tarafta burayı da cam mekanla kapatacaklar. Cam mekanın olduğu bölgede kış bahçesi gibi olacak. Şöyle taş bakalım patlatma mermer.
Şöyle buraları kapladığınız zaman şık bir görüntü oluyor. Hani göze güzel görünüyor. Şimdi bu ev hakkında yorumlarınızı merak ediyorum açıkçası. Bak yorumlara mutlaka bekliyorum. Beğeni ve paylaşım desteğinizi de mutlaka bekliyorum. Evin etrafına şöyle devam edelim. Spot lambaları artık söylemiyorum. Standart olarak bunlar konuyor zaten. Evin ısıtması klimayla yapılıyor şu anda ama olur da işte doğalgaz ya da ısı pompasıyla alttan ısıtma ya da petek kullanacaksanız diye ileride fikir değiştirirler belki diye peteklerin de yerleri hazır olarak teslim edildi. Şöyle arkadan baktığınız zaman bak bu yakın bölümlerden çatı görünmüyor. Nispeten ortada yapıldığı için çatı gizli çatı gibi olmuş oluyor. Yakından çatıyı göremiyorsunuz. Mantolama dış tarafına yaptığınız zaman evin tek parça görüntüsü açıkçası hoş oluyor. Videonun devamında şimdi fiyat detaylarını da paylaşacağız. Aynı zamanda hiç hani videodan bakmanıza da gerek yok. Açıklama bölümünde zaten metrekare standart fiyatını veriyoruz. O fiyatla çarparak kendi ihtiyacınız olan evin fiyatını çıkartabilirsiniz. Fiyat hesaplaması yaparken şuna dikkat edin. Betonarme bir evde, örneğin sen şu anda 120 metrekare bir evde oturuyorsan betonarme %30 düşeceksin bundan. Nedir? Yaklaşık 90-95 metrekarelik bir prefabrike sana 120 metrekare betonarme evde yaşadığın genişlik hissini, kullanım hissini verecektir. Mantolama olmazsa olmaz. Şimdi evin içi detaylarını da gezeceğiz. Zannediyorum evi beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Lütfen şöyle alıcı gözle bir evi inceleyin. Siz de bir bakın. Emirhan Prefabrik bu evi A'dan Z'ye arsadan anahtar teslimi şeklinde aklınıza ne geliyorsa peyzaj, işte çelik çitler olsun, bunun tasarlanması olsun, inşaat, bütün süreçler, içinde kullanılan tüm o premium malzemeler hepsini tek elden kendisi yaptı. Şöyle evinize geldiniz. Yağmurlu veya soğuk bir havada mesela evinize şimdi gelmeden önce, girmeden önce kapının önünde şöyle ayakkabılarınızı çıkartıp hem ayakkabınızı bırakabileceğiniz hem de eve girmeden önce işte böyle yani tamamen ayakkabı amaçlı kullanılan bir bölüm düşünün. Girişte 1,5 kapı büyüklüğünde antrasit renkli bir çelik kapı var. Bu da standart üstü bir çelik kapıdır. Bak niye bunu belirtiyorum biliyor musun? Şimdi fiyatı göreceksin. Fiyatını hesaplayacaksın ama bu evin fiyatını hesaplarken bütün bu ek malzemeleri katman lazım. Normal standart evini okey hesaplayabilirsin. Ama ben bu kadar üst düzey bir ev yaptıracağım diyorsan burada gördüğün fiyatları katman lazım. Şu çitleri standart fiyatın içine tabii ki katamazsın. Evin içini gezdiğinizde hoşunuza gideceğini düşüneceğin bir evin iç incelemesine geçiyoruz. Buyurun dostlar.
Şimdi evin iç incelemesine başlıyoruz değerli dostlar. Girişte bizi 20 metrekarelik uzun bir koridor karşılıyor. Koridor evin girişinden yatak odasına kadar devam ediyor. Şimdi odaların gezmesine başlıyoruz. Sol tarafta girişte 14 metrekarelik birinci oturma odasına bakıyoruz. Antrasit renkli PVC doğramalar, yukarıda da yine antrasit kuşaklarla görüntü tamamlanmış durumda. Kapıya bakalım. Bir panel kapı ancak dışında lake boyası bulunuyor. Şöyle boyasına da yakından bakalım. Kaliteli güzel bir boya yapılıyor dış tarafına. Normal panel kapılardan bu şekilde bir farkı var. PVC'lere baktığınız zaman sürgülü PVC görüyoruz. Ancak bu sürgülü PVC'nin haricinde bakın elimle dokunamadığım burada cam içlerinde jaluziler var. Yani bunlar cam içinde olmasının bir avantajı var size. Nedir bu? Tozlanmıyor, kirlenmiyor, işte bozulmuyor. Cam içerisinde olması kullanım anlamında size oldukça kolaylık sağlayacaktır. Yine aydınlatma detayları da evin genel ahengine uyumlu şekilde yapılıyor. Pencerelerde aynı zamanda elektrikli panjurlar da evin yapımında teslim edilmiş durumda. Şöyle devam ediyoruz. Koridordan baktığımız zaman girişte planda hemen sol tarafta birinci odadan sonra 7 metrekarelik bir kiler görüyoruz. Kiler bir evde olmazsa olmaz. Mutlaka yaptırmanızı naçizane tavsiye ettiğim bir detay. Aynı şekilde zeminler salonla birebir aynı laminatla kaplı, burada da devam ediyor. Bir evde kiler mutlaka lazım. Yani hem yıkama anlamında hem fazla malzemelerinizi koyma anlamında kiler bir ev için mutlaka anahtar öneme sahip. Hemen bunun yan tarafında giriş taraftaki banyo tuvalet alanına bakıyoruz. Evin içerisinde gördüğünüz birçok malzeme standart üstü lüks malzemedir. Burada da yine evin içinde kullanılan iç kapı modelinden kullanıldı. Duvarlarda görmüş olduğunuz büyük ebatlardaki seramikler tek parçaymış gibi bir görünüm vererek daha avantgard bir görüntüye ulaştırıyor. Burada kullanılan tüm malzemeler aynı mutfak dolaplarında olduğu gibi yine vakum kapaklar şeklinde yapılıyor. Bu vakum kapaklar hem pürüzsüz görüntüsü hem de kir tutmaması, kolay çizilmesi sebebiyle çokça tercih ediliyor. Aynı şekilde bu yerden yukarıya kadar ıslak zeminler seramikle kapatılmış durumda. Baktığınız zaman şöyle aynalarda bir aydınlatma görüyoruz. LED'li bir aydınlatma, şık bir detay olmuş. Aşağıya kadar indiğiniz zaman yine mermerit tezgah, siyah renkli evin genel rengiyle uyumlu burada. Bataryaları da görüyorsunuz. Tamamının kendi içerisinde ayrı ayrı garantileri de bulunuyor. Yani bu malzemelerin kendi içerisinde de firma dışında da garantisi devam ediyor. Alt tarafta da yine modaya uygun bir mobilyayla banyo tuvalet alanı devam ediyor. Şöyle baktığınız zaman mobilyalardaki kalite farkını görebilirsiniz. Evin misafiri de burada.
bizi karşılıyor şu anda. Çekime banyoya geniş açıyla bakarak devam ediyoruz. Burası 6 metrekarelik bir banyo alanı. Yukarıdaki antrasit kuşaklar aynı şekilde burada da devam ediyor. Banyo tuvalet alanına baktık. Burada bir genç odası var. 20 metrelik uzun ve geniş bir koridordan bahsetmiştik. En sonunda da burada 18 metrekarelik yatak odasına bakıyoruz. Bu yatak odası genişliği anlamında bakın büyük boy bir yatağın rahatlıkla sığabildiği bir yatak odası. Isınma olarak eğer ki doğalgaz ya da alttan petekle ısıtma sistemi düşünürseniz diye burada bakın sistemler hazır şekilde teslim ediliyor. Evin içerisinde şu an klimayla ısıtma tercih edilmiş durumda. Yalıtımı üst düzeyde yaptırırsanız klimayla ısıtma size oldukça yeterli gelecektir. Aynı şekilde bakın cam içi burada jaluzileri de görüyoruz. Aynı doğramalar ve benzer kalitede burada devam ediyor. Şimdi arka tarafımda bulunan yatak odasının ebeveyn banyosuna doğru bakalım. Şu camlardaki bu arada bu detay sizin de hoşunuza gitti mi? Bakın dışarıdan da içeriden de müdahale edemiyorsunuz. Camın içerisinde jaluziniz var. Aynı pliseye benziyor. Cam içerisinde olmasının avantajlarını söylemiştik. Şöyle yatak odasına genişten de bakıyoruz. Burayı A'dan Z'ye bütün işçiliklerini, malzemesini, planını, tasarımını, her şeyini A'dan Z'ye tek elden Emirhan Prefabrik yapıyor. Şöyle yatak odasından devam ettiğiniz zaman burada 9 metrekarelik bir giyinme odanız bulunuyor. Büyük boy bir dolap koymuşlar buraya. Stilde bir dolap, tarz sahibi eşyalar görüyoruz evin içerisinde. Giyinme odası yatak odasında banyonun arasında kalıyor. Giyinme odasının devamında da ebeveyn banyo tuvalet alanını görüyoruz. Yine burada da bakın yüksek şöyle uzun bir pencere görüyoruz. Bu da aydınlatma ve havalandırma için güzel bir detay. Devamında banyo tuvalet alanına geçiyoruz. Burası ebeveyn banyosu. Burası da 6,5 metrekarelik bir banyo tuvalet alanı. Bakın mobilyalara şöyle yakından gösteriyorum. Hem kulp seçimi hem vakum kapak seçimi, işte buradaki çimstone detayı, çerçevesiz ayna, batarya rengi tamamı stil sahibi renk ve malzemelerden yapılmış. Şöyle büyük boy seramik yaptırmak gerçekten evde fark yapıyor arkadaşlar. Bunu küçük yaptırdığınız zaman hani bu kadar güzel bir görüntü vermiyor. Sanki tek parçaymış gibi hoş bir izlenim veriyor. Şöyle vakum kapağı da baktığınız zaman çizilmeye çok dayanıklı, aynı zamanda göze de hoş geliyor. Leke tutmakta işte dirençli diyeyim ben size biraz daha, hem de biraz daha moda tarafı da var işin. Daha çok tercih edildiği için daha böyle üst segment yapılan evlerde bu tasarım tercih ediliyor. Bu malzemeyi kullanabilirsiniz. Zeminde de yine hani biraz daha pürüzlü, kaymayı önleyici bir Seramik kullanılmış yerlerde. Bakın bu da bir detay mesela, kaymayı önleyici olarak düşünebilirsiniz. Tavan yüksekliği zeminden yukarıya kadar net 280 santimetre. Yani bunu neden net olarak belirtiyorum? Şimdi 3 metre diye anlaşırsınız. Alt tarafa şap yapılır. Şaptan sonra size kalır 280. Burada kalan 280. Yani kullanım tavan yüksekliğiniz. Şimdi çocuk odasına da bakıyoruz ve ihtişamlı salon alanını incelemeye geçiyoruz. Evin ana banyo tuvalet ve ebeveyn banyolu yatak odasına baktık. Şimdi genç odasına doğru devam ediyoruz. Burası ikisinin ortasında 16 metrekarelik bir genç odası görüyoruz. Aynı kalite ve malzeme detayları burada da devam ediyor. Zeminlerde şap uygulaması size ara kat konforu verir. Üçüncü katta bir dairede oturuyor gibi ara kat konforunu alırsınız. Yani evin içerisinde hoplayıp zıpladığınız zaman kesinlikle bir ses, esneme, gıcırdama, bir gürültü duymazsınız. Zamanla çatlama ya da parkelerde ayrılma hissetmezsiniz. Onun için evinizi yaptırırken mutlaka zemine şap attırmayı unutmuyorsunuz. Parkelerin alt tarafında yalıtım detaylarını da atlamıyorsunuz. Şimdi bu genç odasında bir de banyo tuvalet alanı var. Buraya da bakalım. Burada zeminden yukarıya kadar ıslak yerler yine seramikle kapatılmış durumda. Şöyle görüyoruz. Karlajlı, antrasit renkli bir duşakabin var burada. Yine vakum kapaklı mobilya tercihi yapılmış alt tarafta gri renkli bir mobilya. Şimdi evin ihtişamlı salon bölümüne geçiyoruz. Burada 1,5'luk kapı kullanıldı. İç kapılarda da yine yansımalı cam kullanıldı. Şöyle bir salona bakalım dostlar. Beğenme butonunu patlatırsınız diye bekliyorum burada. 65 metrekarelik salona bakıyoruz. Ama ne salon. Bak bak bak. Zeminden yukarıya kadar normalde 280 santimdi. Burada maksimum yükseklik 5 metre. Tam 5 metrelik bir salon yüksekliği söz konusu. Çok özel yapılmış olan aydınlatma detayları, alt tarafta yine yanlarda gördüğünüz ledler dahi özellikle çizilerek, yapılarak düzenlenmiş detaylar. Şöyle baktığınız zaman kuşaklarda antrasit çizgiler evin renk bütünlüğünü burada da devam ettiriyor. Ortada bakın 5 metrelik yüksekliği güzel bir camla süslemezseniz tabii ki olmayacaktır. Burada camı tek parça şeklinde getirip monte ediliyor. Tek parçalık bu cam yukarıya kadar devam ediliyor. Şimdi bu çıtalı olsa bu görüntüyü vermeyecekti. Aynı zamanda bu camların dış taraflarında yansımalı cam tercih edildi. Yani hafif karartmalı bir cam. Şu an dışarısı normal görünüyor. Hiçbir sorun yok evin görüntüsünde. Ancak dışarıdan içeriye baktığınız zaman görünmüyor. Çünkü bu oldukça büyük bir cam ve uzaktan evinizin içini göstereceği için mahremiyeti korumak adına böyle yansımalı Bir cam tercihi yapıldı. Şöyle olabildiğince de kadraja sığdırmaya çalışıyorum değerli dostlar. Salonun giriş tarafı burası. 65 metrekarelik salonda evin arka tarafında da yine kubbe şeklinde bakın azami 5 metrelik olan bölüme çıkılıyor. Şöyle aydınlatma detaylarına da bakarsanız bunlar hakkında yorum bekliyorum. Bir salonun içerisinde şöyle güzel bir ortamda yaşadığınızı hayal etmenizi istiyorum. 65 metrekarelik bu oturma alanında başka ne var? Burada harika şekilde tasarlanmış, müşterinin, ev sahibinin kendi zevkine göre özel olarak yapılmış butik bir mutfak görüyoruz. Bu mutfakta gördüğünüz birçok malzeme standart fiyata dahil olmayan, fazladan ücret ödemenizi gerektiren ekstra malzemelerdir. Burada kullanılan tezgah, kapaklar, işte mutfak dolapları tamamı özel üretim olarak çizilerek sıfırdan yapılmış malzemelerdir. Şöyle genişten baktığınız zaman alt tarafta opak beyaz görüyoruz. Yukarıda da antrasitin bir açık tonunu görüyoruz. Gri'nin bir koyusu diyebiliriz buna. Şöyle yakından bakacak olursanız tezgah olarak çimstone tezgah tercih edildi. Biliyorsunuz bunlarda mermerit var, granit var, çimstone var. Kalem kalem ne kadarlık bir bütçe ayırdıysanız ona göre yapılıyor. Şöyle burada yine tuğla efektli 3 boyutlu çıkıntılı siyah arası çizgilerle güzelce yapılmış seramik detaylarını görüyorsunuz. Yine yukarı tarafta yansımalı ve içinden led aydınlatmalı cam mekanlı dirsekli otomatik açılır kapanır kapakları görüyoruz. Şöyle indirdiğiniz zaman şık bir detay oluyor. Bakın kullanım avantajı da şöyle tek hareketle iki kapağı birden açmış oluyorsunuz. Ahengine güzel bir katkı sağlıyor mutfağınızın. Yine siyah renkli bir ankastre takımı tercih edilmiş. Şöyle dolaplara yakından da bakalım. Bakın vakum kapak, yani lake de deniyor buna. Bu kapak burada da aynı şekilde tercih edilmiş. Kulpsuz bir görüntüyle hem silme kolaylığı hem de dolapların yekpare görüntüsü elde edilmiş. Alt taraftaki dolaplarda da benzer şekilde yine vakum kapak tercihi yapılmış. Burası da opak beyaz. Üst tarafa da koyu bir çimstone tercih yapıldığı için birbirini tamamlayan kontrast renkler elde edilmiş. Geniş ve derin bir çekmece tercihleri var. Yani siz de mutfağınızı yaptırırken bu şekilde tasarım isteyebilirsiniz. Firmanın bunları yapmaya kabiliyeti var. İstediğiniz gibi tasarımlarını yapıp istediğiniz şekilde sıfırdan bunu oluşturabiliyor. Açıklama bölümünde gördüğünüz fiyat standart fiyatı olacaktır. Yani bunun içerisinde vakum kapak olmayacak, 5 metrelik tavanınız olmayacak, dış tarafında mantolama olmayacaktır. Değerli dostlarım, videoyu sevdiklerinize paylaşmayı sakın unutmayın. Siz paylaştıkça bu video daha çok kişiye görüntülenecek ve daha fazla YouTube önerisi alacaktır. Emirhan Prefabrik'in açıklama bölümünde iletişim detaylarını da verdim. Fiyat ve kendi tasarımınızı yaptırmak için kendiniz de iletişime geçebilirsiniz. Bakın sol tarafta 15 metrekarelik, aynı şekilde simetrik olarak da sağ tarafta 15 metrekarelik iki tane de balkon bulunuyor. Bu balkonlar Evin iki tarafında bakın zeminleri yine aynı şekilde seramikle kaplanmış şekilde teslim ediliyor. Dış tarafında evin elektrikli panjurları var. Var da var. Yani bu evde aradığınız birçok özellik var da var. O şekilde söyleyeyim size.